Merhaba sevgili EgeYön TV izleyicileri. Bugün Karşıyakalı Kadın Kooperatifindeyiz. Yanımızda başkanımız Gülnur Hanım ve İmbat Kooperatifi Başkanı Erdem Bey var. Öncelikle mikrofonu Gülnur Hanım'a uzatayım.
Merhabalar.
Merhaba. Bize neler yapıyorsunuz kooperatif olarak kısaca anlatabilir misiniz?
Biz kadın kooperatifiyiz. Üretime yönelik çalışıyoruz. Gıda üzerine, çini üzerine, örgü üzerine farklı alanlarda üretimlerimiz var. İmbat Kooperatifi'nin başkanı burada. Takas ekonomisi yapıyoruz onlarla. Onlar bizden ürün alıyor, biz onlardan ürün alıyoruz. Kooperatifler arası birbirimizi destekleme girişimlerimiz var. Bunu tüm kooperatiflerde yaygınlaşsın istiyoruz. Örnek olalım istiyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçlerde bütün kooperatifler arasında bu tarz takas ekonomileri yerleşmiş ve gelişmiş olur diye düşünüyoruz.
Mikrofonu bir de size uzatayım Erdem Bey. Aranızda nasıl bir işbirliği var iki kooperatif olarak?
Şöyle, İmbat Üretim ve Tüketim Kooperatifi olarak biz zaten tüm Türkiye'den ürün tedariğinde bulunuyoruz. En komşu ve bir anlamda da çok yakın kooperatifimiz Karşıyakalı Kadın Kooperatifi ile de bizim işbirliklerimiz var. Biz temelde gıda, şu anda gıda ile ilgili çalışmalar yaptığımız için öncelikle şu anda Karşıyakalı Kooperatifimizin ürettiği hemen hemen her tür gıdayı biz kooperatifimizde bulunduruyoruz. Ortaklarımıza, tüketicilere onları ulaştırıyoruz. Ama Gülnur Hanım'ın da bahsettiği gibi bir konu var. Biz bir tür takas ekonomisi mantığıyla bu işleri yürütüyoruz. Yani onlar bizden ürün alıyor, biz onlardan ürün alıyoruz. Karşılıklı kooperatifler arasında işbirliği ve dayanışmayı geliştirmek adına bu işleri yapıyoruz.
Yani pazarda birbirinizin temsilcisi durumundasınız diyebiliriz.
Şöyle, şimdi birimizin ürettiğinin biz tedarikçisiyiz. Birimiz diğerinin tüketicisi gibi, ürün bazında bunu söyleyebilirim. Onların ürettiği ürünün biz yerine göre tedarikçisiyiz, yerine göre tüketicisiyiz. Onların da tükettiği ürünlerin biz tedarikçisiyiz gibi böyle karşılıklı ihtiyaçlarımızı karşılıklı bir şekilde görmüş oluyoruz.
Bugün burada bir ürün tanıtımı için bir araya gelmiş başkanlarımız ve yönetim kurulumuz. Hemen bu lezzeti tanıyalım sizden.
Biz Karşıyakalı Kooperatif olarak sürekli ürün yelpazemize yeni ürünler eklemekte çok ısrarcıyız. Dondurulmuş gıda üretimine başladık bir süre önce ve sürekli daha neler ekleyebiliriz çabasındayız. Arkadaşları çağırdık. Hani biz evet böyle bir şey yapıyoruz ama bir de piyasa analizi yapalım dedik. Müşterimiz nasıl bir izlenimle ayrılır diye. Bugün de sırada acılı ekmeğimiz var. Hatay usulü bir tarif bu. Normalde lavaşımsı ve yufkamsı bir ekmeğin üzerine sürülen bir karışım bu. Ama pide fırınımız olmadığı için şu an biz normal farklı mayalı bir tarifle yaptık. Onu tatmak için geldiler acılı ekmeğimizi.
Olumlu tam puan aldı herkesten. Çok beğendiler.
Soralım bakalım herkes öyle mi düşünüyor? Öncelikle sizle başlayalım. Nasıl buldunuz acılı ekmeği?
Ya şöyle söyleyeyim, bu son ürünü aslında Karşıyakalı Kadın Kooperatifimizin, biz onların her ürününü seviyoruz. Bu da o güzelliklere bir ekleme oldu, yeni bir ekleme oldu.
Peki bir de size sorayım. Siz nasıl buldunuz acılı ekmeği?
Acılı ekmeğimizi birkaç keredir deniyoruz. Daha uzun süre durabilmesi için, soğuk havada daha fazla dayanabilmesi için bütün ürünlerimizde yaptıklarımızı buna da uyguladık. En sonunda en güzelini bulduğumuza inandık. İnşallah bundan sonraki yeni ürünlerimizde de yine denemelerimize devam edeceğiz.
Peki hangi işlemlerden geçiyor acılı ekmek?
İlk önce hamuru yoğruluyor. Yani mutfaktaki arkadaşlarımız mayalı bir hamur yoğuruyorlar. Arkasından üzeri için ekstra birkaç arkadaşımız, farklı arkadaşlarımız çalışıyor gene. Sosunu hazırlıyorlar. Sonra fırınlanıyor. Fırınlandıktan sonra dondurucuya atıldığı için siz çıkarttığınızda, aldığınızda evinize, kendiniz yemek amaçlı aldığınızda bir tık sadece ısıtıyorsunuz. Birçok dondurulmuş ürün gibi gayet uzun süreli dayanabiliyor.
Peki teşekkürler.
Teşekkürler.
Son olarak bir de sizin fikrinizi alalım acılı ekmekle ilgili.
Valla acılı ekmek muhteşem. Acıyla aram yok fazla ama yine de çok beğendim. Yana yana yiyorum. <laughs>
Afiyet olsun. Siz nasıl buldunuz acılı ekmeği?
Ben acıyı zaten çok severim. Bu da muhteşem bir tat. Çok beğendim.
Afiyet olsun. Peki bir de size soralım, siz nasıl değerlendireceksiniz?
Hı. Karşıyakalı Kadın Kooperatifi ile ilk tanışıklığım ve şu ana kadar önümüze servis ettikleri bütün ürünlerin hepsinin tadı ayrı. Hem tanıştığım için çok mutlu oldum hem de acılı ekmeği de çok beğendim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Bir de başkanımıza soralım. Başkanım, siz nasıl buldunuz acılı ekmeği?
Yani ben bugün buraya aslında Gülnur Hanım'ı ziyarete geldik bir hemşeri olarak. Kendisine Kadın Girişimler Kooperatif Başkanı olduğundan dolayı kendisini kutluyorum. Gerçekten gurur duyuyorum. Ama bugün bir de buraya gelmişken de bize bazı damak tattırdılar. Onun için o tattığımız Antep usulü müydü başkanı? Hatay usulü 10 üzerinden 10 mükemmel olmuş. Eline, emeğine, yüreğine sağlık. Teşekkür ederim bugün bizi burada ağırladığı için.
Bir de size soralım Ahmet Bey, siz nasıl buldunuz?
Valla kadınlar üretiyorsa güzeldir diyorum ve gerçekten <laughs> acılı olması ayrı bir güzellik. Ama Karşıyakalı Kadın Girişimciler Kooperatifini ürün bazında yelpazesi çok geniş olduğu için de tebrik ediyorum.
Sizin de görüşlerinizi alalım.
Efendim teşekkür ederim. Erdem Bey ile beraber İmbat Koop'u kurduk. Üretim tüketim kooperatiflerini. Biz bu tür ürünleri biraz önce arkadaşımın dediği gibi hem iki taraflı destek sağlayarak tanıtmak bizim ana amaçlarımızdan. Bugün ziyarete geldik beraber tanışalım diye ama Sayın Başkan'ın dediği gibi harika lezzetlerle tanıştık. Bu da Antakya'mızın, ben Kahramanmaraşlıyım. Antakya'nın çok özel spesiyallerinden. Bunu buraya taşımak, kadınlarımızın bunu üretmesi harika bir şey. Candan kutluyorum. Lezzeti çok güzel.
Afiyet olsun.
Başarılar diliyorum.
Sizin de görüşlerinizi alalım.
Ben kadın girişimcileri, arkadaşlarımı candan kutluyorum. Gerçekten o kadar güzel şeyler yapmışlar ki anlatamam yani. Çok çok güzel, candan kutluyorum.
Peki tüketiciler bu ürünleri nereden temin edebilirler?
Tüketiciler bu ürünleri biz birkaç markete veriyoruz. Aslında pandemi dolayısıyla böyle az. Daha önce daha çok yere veriyorduk. Belediyenin ekmek büfelerine vermeyle başladık ilk olarak. Tire Çiftçi Market, İmbat Kooperatifi, Kent AŞ'nin marketlerine de veriyoruz. Ve dışarıda Karşıyaka çevresindeki birkaç şarküteri müşterimiz de var. Bu kadar. Buradan perakende satış da yapıyoruz tabii ki. Bu çevrenin halkı da çok alıştı. Özellikle mantımıza, eriştemize, kurabiyelerimize. Çok uzaklardan gelip alanlar bile var. Tire Çiftçi Market'e gidip bulamayan bir beyefendi burayı etiketimizdeki adresten bulup gelmiş. Buradan aldı kurabiyeyi mesela. Öyle.
Peki, teşekkürler.
Rica ederim.